Başlasın.
Evet arkadaşlar, açık ve kapalı oyunumuz şu an başladı. İlk olarak nereye gidiyoruz Taylancığım?
Salon kilitli değil, açık.
İlk olarak salona gidiyoruz. Salon açık. Bu bizim sehpalarımız, bizim Taylan'ın Fox koltuğu, bu vantilatörümüz. Bu bizim televizyonumuz, televizyon dolabımız, bu tekli koltuğumuz, bu çarkı felek oyuncağımız, Fox masası, bu Taylan'ın oyuncaklarıyla trambolini.
Büyük sehpa.
Bu üçlü koltuk, bu büyük sehpa, bu ikili koltuk, bu da L takımı.
iPhone.
Bu da Taylan'ın iPhone arkadaşlar. Şimdi çıkalım.
Kumanda.
Ay uzatma Taylan, kumandaya gerek yok. Bu da kumanda.
Mutfak da açık, kilitli değil.
Mutfak da açık, mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Bizim mutfağımız, bu bizim masamız, bunlar sandalyelerimiz. Bu tekli koltuğumuz, bu sebilimiz, bu ekmekliğimiz. Bu Taylan'ın abur cuburları. Bu bizim deterjan dolabımız, bizim televizyonumuz, bizim buzdolabımız. Bizim leğen dolabımız, bizim bulaşık makinamız, bizim kaşıklığımız, bu bizim mikrodalgamız, bizim çamaşır makinamız, bizim baharat dolabımız, bizim ocağımız, bu bizim erzak dolabımız, bizim kaşıklığımız, bu Taylan abur cubur dolabı. Gel ya.
Bu da ne kapısı?
Bu da balkon kapısı arkadaşlar.
Balkonu da tanıştır.
Ya Taylan bak ben çok yorgunum. Yemin ederim seni kalaylarım ha.
Mutfağın balkonunu tanıştır.
Arkadaşlar bu mutfağın balkonu. Burada bizim masamız var, yiyeceklerimiz var. Bu bizim koltuğumuz, bizim kurutma makinamız. Bunlar bazı şeyler işte, fırınımız. Bunlar sularımız.
Bir düzine su.
Bir düzine suyumuz, ikili, üçlü kolimiz falan.
Buradan da çıkıyor.
Buradan da çıktık arkadaşlar.
Dış kapı kilitli.
Bizim dış kapımız kilitli arkadaşlar.
Bunların ayrıca şarjı yok. Neden?
Ayrıca şarjı yok. Şarjlı değil onlar. Babanın odası kilitli.
Şarjı yok.
Şarjı yok.
Tayland'da da açık.
Taylan odası açık, giriyoruz arkadaşlar. Burası Taylan odası. Bu Taylan'ın yatağı, bu bobişleri, bu anneannesinin yatağı, bu Yete teyzesinin yatağı. Bunlar çamaşırlarımız. Bu Taylan'ın dolabı, bu ütümüz, bu sehpamız, bu bobişleri Taylan'ın. Bu annesine canım oğlumun, canım kuzusunun annesine yaptığı resmi. Bu bizim parlayan halımız.
Küçük tuvaletin şarjı yok.
Küçük tuvaletin şarjı yok.
Banyonun da şarjı yok.
Banyonun da şarjı yok.
Uzaktan yap. Banyoyu.
Banyonun da şarjı yok.
6. Şimdi ayrıca bunlar şarjsız. Şarjı dolunca tümü açılıyor.
He he, açılıyor tümü de. Şimdi dedenin odasına mı gidiyoruz?
Dede odası kilitli değil, açık.
Dedenin odası açık, gidiyoruz. Arkadaşlar bu dedenin odası. Bu dedenin yatağı. Bu Taylan'ın dolabı. Bu bizim televizyon, dolap, tekli sallanan koltuk, bizim ocağımız. Bu babanın aletleri. Bizim bir dolabımız, bu bizim çamaşırlarımız, bu bizim diğer elektrik süpürgemiz, babanın aletleri, çantalar falan. Bizim derin dondurucumuz. Burada 3 tane gardırobu var arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Konuşmamı yapayım mı?
Konuşma yapamam.
Evet arkadaşlar, açık kapalı oyunumuz burada sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, çocukça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar.
Budur.